Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nu tanıyacağımız video ile karşınızdayız. Şimdi öncelikle şöyle bir bakalım. Yazarımızın önemli özelliklerine bir temas etmiş olalım. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Kahire'de doğmuş. Yani Mısır'da arkadaşlar doğmuştur. Aslında Manisa yöresinin e, insanıdır. Aslında Manisalıdır esasında. Yazarlık, büyükelçilik ve milletvekilliği yapmış birisidir arkadaşlar. Edebiyatın her alanında eser vermiştir. Birçok yazı türünde eser verdiğini görüyoruz kendisinin. Ee, öncelikle Fecr-i Ati grubuna dahil olmuş arkadaşlar. Daha sonra Milli Edebiyat grubunun içerisinde yer almış. Daha sonra ise Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı yazarı olarak yazar, yazarlık hayatına devam etmiştir. Yani buradan göre, anlayacağınız arkadaşlar, edebiyatımızın üç farklı döneminde eser vermiş olan yazarlardan birisidir. Peki çoğunlukla içinde yaşadığı toplumun dertlerini eserlerinde işlemiştir. Yani e, toplumcu bir e, yapısı olduğu, eserlerinde toplumu öncelediğini ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan romanlarında zaten bunu görmüş oluyoruz. Özellikle Anadolucu, Atatürkçü, devletçi ve laik bir çizgide eserlerini verdiğini söyleyebiliyoruz. Yazarımızın esas ününü kazandığı, edebiyat dünyasında yüceldiği alan romanlarıdır arkadaşlar. Özellikle romanları çok parlak romanlardır ve onu da ön plana çıkarmış olan yazı türüdür gençler. Romanlarına şöyle bir göz attığımız zaman romanlarında çok kuvvetli bir gözlem olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu nedenle yani burada gözlem dediğimiz zaman arkadaşlar bir de tabi buna ilişkin realizmi de düşünelim arkadaşlar. Yani gözlem gücü dendiği zaman realist anlayış olduğunu söyleyebiliriz daha ziyade. Romanların dili sade bir dille yazıldığını görüyoruz arkadaşlar. Toplumcu olduğu için e, sadeliği de önemsemiştir tabiatıyla. E, Ve arkadaşlar az önce söylediğimiz gibi realist bir çizgide eserlerini verdiğini görüyoruz. Eserlerinde aydın halk çatışmasını özellikle yansıttığı dikkat çekicidir. Ayrıca arkadaşlar romanlarına baktığımız zaman özellikle belirli tarihsel dönemleri konu aldığını da gözlemleyebiliyoruz. Peki bu bilgiler ışığında bazı önemli romanlarının içeriklerine baktığımız zaman gençler şunları söyleyebiliyoruz. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir Kiralık Konak romanına bir bakalım isterseniz. Kiralık Konak romanımız şöyle çizelim. Evet. Kiralık Konak romanımızda ne anlatılıyor? Birinci Dünya Savaşı öncesinin kuşaklar arası çatışması daha ziyadesiyle ele alınmış arkadaşlar. Burada üç nesil, üç kuşak şeklinde ki kişilerin çatışmaları ele alınmış. Nur Baba'da ise e, hurafeler özellikle e, burada Anadolu köyünde özellikle var olan hurafe anlayışı Bir takım hurafeler ele alınmış. Hüküm Gecesi'nde Meşrutiyet dönemindeki İttihat ve Terakki e, kavgalarını anlattığını görüyoruz. Sodom ve Gomorre romanına geldiğimiz zaman ise burada e, işgal altında olan İstanbul'un o yıllarına ışık tutuyor. Özellikle İstanbul'daki insanların ahlaki çöküntülerini e, ele aldığı bir roman olarak karşımıza çıkmaktadır. Yaban romanı gene onun en önemli romanlarından birisidir arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı yıllarındaki bir Anadolu köyü ve köyde aydın halk çatışması ele alınmıştır. Bir gazi üzerinden konu anlatılmıştır. Panorama ve Ankara romanlarında ise daha çok Atatürk döneminin, yani Cumhuriyet döneminin politikaları, bir takım değişim ve dönüşümler, toplumsal dönüşümler romanlarında anlatılmıştır. Bir sürgün romanına geldiğimiz zaman ikinci Abdülhamit'e karşı Paris'e kaçan Jön Türkleri ele alır. Hep o Şarkı ve Anamın Kitabı isimli eserlerinde ise çocukluk dönemi anılarını işlediği romanlarıdır. Evet gençler, burada hangi romanında ne konularına değindiğini kısaca ne yapmış oluyoruz, görmüş oluyoruz. Şimdi eserlerine bir baktığımız zaman e, tabii en ünlü e, eserleri romanlarıdır Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun arkadaşlar. Burada Kiralık Konak, Nur Baba, Hüküm Gecesi, Sodom ve Gomorre, Yaban, Ankara, Bir Sürgün, Panorama ve Hep o Şarkıyı görüyoruz ve burada bin dokuz yüz yirmi ikide başlayıp bin dokuz yüz elli yılına kadar roman yazdığını yazarımızın görüyoruz. Hikaye türünden Bir Serencam, Rahmet, Milli Savaş hikayelerini görmekteyiz. Mensur şiir olarak Erenlerin Bağından, Okunucundan eserleri var. E, tiyatro türünden ise arkadaşlar Nirvana eserimiz mevcut. Ayrıca yazarımızın anı türünden, monografi türünden ve makale türünden yazdığı eserleri de söz konusudur. Evet arkadaşlar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun özellikle romancılığı ve edebi özelliği bu şekildedir. Hepinize kolay gelsin gençler.